Evet arkadaşlar, merhaba. Videoya hoş geldiniz. Takım savaşı yapacağız, yine kargaşadayız. Evet, daha dakika bir gol bir, hemen de ölünmez ki kardeşim yani. Neyse, moral bozmak yok, devam. Bak geliyor yine bizimki. Gel gel, korkma gel. Puh. Arkadan sıkmasan öldüremiyorsun zaten. Bunu kendi de biliyor. Evet, evet, gel gel gel. Gel korkma, gel. Işığa gel yavrum, neredesin? Gel buraya. Şşş. Buraya gel. Işığı takip et yavrum. Sen ne yapıyorsun burada? Ne oldu? Rezalet. Hop. Artık yok. Arkadan ateş etme. Arkadan sıkma. Arkadan sıkma. Arkadan sıkmayın oğlum. Puh, Allah belanı versin seni. Bekle orada. Bekle. Bekle. E yok artık yani. Kaç dakikadır boş beleş öldürme kazanıyorlar ya. Beleş öldürüyorlar vallahi.
Hı, gel. Hı. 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 Anca arkadan vurur. Bu maç sayılmıyor. dört on bir. Bir sonraki maç. Bir sonraki maça bir daha bakacağız. Bu maçı saymayalım. Bunda ufak tefek aksilikler ve şanssızlıklar oldu. Bunu es geçiyoruz. Bu ilk maçımız gibi davranalım. Haydi bismillah. Karşıda yine bu BIOS var. BIOS güçlü. Bizde de şu V Q S Gaming fena değil. Bakalım işe yarar inşallah biraz bu. Bizdeki. Kafasına sıktım ölmüyor. Bak yine ölmüyor. Şimdi bu hile değil de nedir yani? Biraz da silah değiştireyim, belki işe yarar. Bekle orada. Kal orada, kal orada, kal orada. Tüh, ben öldüremedim. İyi sıktım ama seksen. İyi. Devamı gelmedi. Kal orada. Kafasına sıktım ölmüyor. Tamam. Arkadan sıkma. Arkadan sıkma. Evet, şuradan. Hı. Lan arkadan sıkma. Arkadan sıkma. Arkadan sıkma.
Oha. İki saniye gö- Hayvan gibi hile var. Hilesiz böyle performans gösteremezsin. Bak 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 bak. Sıkıyorum ölmüyor. Bir de şunu deneyelim. Hayda, ne oldu şimdi? Neyse, güç takıma mı geçtik? Yanında kaçma çıktım valla. Hadi lan. Yukarıda bekle. Hı. Heh, kafasına sakladı bıçağı. Ben şimdi iyi silah ben açmaya başladım falan ama bu iyi silah. Olay demek ki kullanandanmış. Kullanandaymış. İyi silahsa olay. İyi silah ben de açtım. Hani yine yok, yine yok. Olay demek ki oynayabilmeyle alakalıymış. <laughs> Biz oynayamıyoruz. Bekle orada. Bekle orada. Ya üf, şarjörü değiştirirken gelir zaten anca. Ya şarjörü değiştirirken geliyor. Ya arkamdan geliyor. Önümden gelse öldüremeyecek zaten. O da biliyor. Neyse devam edelim. Bak şu Lux Aeterna nerede o? Bu Lux Aeterna bedava dağıtılıyor. Herkeste var. Herkeste. İstisnası herkeste var bu. Bedava veriliyor herhalde bu. Valla ben maçtan hiçbir şey anlamadım. yirmi iki on bir Oswald. Ne yaptın? Ne vardı sende?
We won the match.
Ne vardı da yirmi iki on bir gitti.
Yani oyunda artık belli başlı silahlar var. Fısıltı, öğütücü, lava öğütücü, efendim işte Severance. O kadar çok insan kullanıyor ki sanırsın bedava dağıtılmış bunlar. Herkeste var. Benim kullandığım silahla pek de farkı yok. Ben de sıkıyorum, o da sıkıyor. Adam fıt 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 iki mermi de öldürüyor. Ben şarjörü boşaltıyorum. Yine yok. Yine ölmüyor. Üstüne şarjörü boşaltıyorum. elli hasar vermişim. Her zaman sorun da işte bende değil. Hile var, hile. Hile çok artmış bu oyunda. Bak. Bak. Ha, buraya gittim şimdi ne yapacağım? Ha. E, buraya geldim he. E şimdi buraya kaçtım e. Hadi şimdi geliyorsa e. E sen şimdi buradan geldin e. He. Aynen çıktın kafamı vurdun e. Yani millet iki sıkıyor. Hemen öyle ölüyor. Yani sık Allah sık sık. Aha ben de öldürdüm, tamam. Tamam, devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Şuradan biri gelebilir. Buradan biri gelebilir. Ölmüş burada. Aha. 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 Fısıltı M K beş. Bedava dağıtılıyor ya. Bedava. Yukarı bak. Korktum vallahi. Niye sıkıyor? Ya bir yürü git be. Oswald az önce bizde değil miydi? Karşıya geç. Oswald bizde miydi? Oswald bizdeydi. Karşıya geçirmiş. Tüh, yine ben öldüremedim. Çık bakayım.
Hı. Ha bak. Elimde var istifçi. Sıktım sıktım sıktım. otuz dört hasar mı verdi? otuz altı hasar mı verdi? İmkansız. İmkansız ya. Sakin ol, benim ben. Ya bu Oswald. Bana mı sabitledin oğlum kendini? Haritada benim işaretliyorsun abi. Sadece bana geliyor adam. Hı. Allah kaç kaç kaç. Al. Şu gelince ateş et ha, tamam. Beni koru burada. Allah ben ölürüm ha bak. Biliyor musun? Öldüreceğim. Hah. Arkadan sıkma, arkadan sıkma, arkadan sıkma, arkadan sıkma, arkadan sıkma. Bomba atma dur. Nereden gördün şimdi? Tam tam oraya ayarlaman gerektiğini nereden bildin? Allah aşkına bana bir söylesene. Kal orada geliyorum. Kal orada geliyorum, bekle beni. Bir yere kıpırdama. E şunu da atayım da yine de. Arkadan sıkmıyoruz. Arkadan sıkma. Oh. Geldi içime fenalık. Çık. Vallahi yakarım buraya. Yine arkadan. Bak. Karşıdan gelse öldüremez zaten. Anca arkadan sıkıyor. Karşıdan gel bir de. Bak gördün mü nasıl aşağı iniyor? Karşıdan gel. Bak gördün mü? Karşıdan gelince hiçbir sıkıntı yok. Gel karşıdan. Gel. Gel karşıdan. Hani? Gel karşıdan. Bekliyorum. Hani? Arada böyle küçük aksilikler olabilir tabii ki yani. İnsan hali, insanlık hali. Elim takıldı. Mouse'a gitti. Allah işte. Bir açıklama mı yapaydım? Bir açıklama yapaydım ondan sonra öldürürdün ya. Doya doya. Şundan şöyle atayım. Ya hak. Bak mesela bunda harita hilesi var. Ben nereye gitsem benim arkamda bu. Nereye gitsem arkamda. Harita hilesi yoksa bu adamda ben daha hiçbir şey bilmiyorum.
Bak şimdi bak şunu. Şunu şuraya koyayım. Geber. Tüh. Hemen de gördü. Ben de buraya koyarım. Ben de buraya koyarım şimdi. Ha. Hani? Gel gel. Oğlum hangi silah geçsem fayda etmiyor ya. Ney one minute? Dur ya, daha yeni başladık. Şu nasıl öldürmem lazım bir tane. Heh. Görüyor musun? Ya ben aşağıdayken yukarıdan sıkar. Ya canım çok azken bomba atar. Bak bak bak. Ya oraya bakmıyorken beni öldürür. Ya aşağıdan koşuyorumdur yukarıdan sıkar. Ya yukarıdan gidiyorumdur aşağıdan sıkar. Yok yani bu adam düz gelmiyor. Yemiyor. Ha gel hadi gel. Yiyorsa gel. Ha, attım bombayı. Ah. Vallahi kazandık da yani. Nasıl kazandık ben hiçbir şey anlamadım. Bizimkiler sağ olsun beni kazandırıyorlar ama ben ben bu takıma zararım ya. Ben takıma zararım vallahi. Neyse bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenirsiniz. Biraz uzun tuttuk bu videoyu. Farkında olmadan. Uzadı gitti. Görüşmek üzere.